Sevebileceğiniz ve mutlu olabileceğiniz lütfen bir meslek seçin. İlla zirveye çıkmanız gerekmez. Herkesin zirvesi farklıdır. Tamam mı? Herkesin zirvesi farklıdır. O yüzden siz başkasının zirvelerine bakıp mutsuz olmayın. Siz kendi zirvelerinize odaklanın. Bu çok önemli bir şey bak gençler. Bunu niçin anlatıyorum? Ee, belki hani köylü olarak toplumun belki en alt kesiminden gelip e, Türkiye'de hatırı sayılır illerde görev yapıp otuz dört yılımı devlete verdikten sonraki tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. O yüzden lütfen mutlu olabileceğiniz, sadece mutlu olmaktan kastım şu, siz mutlu olursanız emin olun hizmet ettiğiniz, ilgilendiğiniz insanlar da mutlu olur. O yüzden mutluluğu biz sadece kendimiz için değil, hizmet ettiğimiz insanlar için de kıymetli bulduğumuz için mutlu olacağınız bir iş seçin diye ısrarla söylüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepinizin mutlu olduğu, mutlu bir meslek seçtiği, mutlu bir yaşam sürdüğü bir hayatınız olur. Akademik başarı kadar mutlu olursunuz. Bu çok önemli benim için çünkü. Birçok insana sorsanız şimdi dünyada başarılı insanlara mutluluğu mu seçerdiniz, kariyeri mi? Birçok insan mutluluğu seçerdi. Bundan emin olun. O yüzden mutlu olabileceğiniz işler yapın, mutlu olabileceğiniz meslekler seçin. Hepinize çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum gençler.